La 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 la. Aa, Kaktüs amca, ne haber? İyi oğlum, senden ne haber ya? Uzun zamandır görmüyorum. Evet, doğru söylüyorsun da. Abi ne yapıyorsun? İyi misin? İyi gidiyor oğlum işte. Müşteri bayağı bir geliyor işte yani. Ne yalan söyleyeyim oğlum, çok müşteri geliyor işte. Yani tabii sen satıcısın yani. Herkes senin şeylerine bayılıyor. Kaktüs, senin kardeşin ne yapıyor? Ne yapsın, o da çok çevir oyunları herkes oynatıyor ve bir şeyler yapıyor. Benim kartımı yaptırdı. Kaptilus kartı veriyormuş ha. Git ondan al. Bakayım. E benim 250 tane altınım var ki. Captilus abi, bende 434 tane altın var yani. Böyle bir şey olamaz. Oo, ben de bileyim ya. Biz bir tane. Aa, ama ben şey koca ayakın çocuğuyum. Bak, hem kaplumbağa kabuğu var hem de koca ayak kafası. Oğlum çok yakışmış ha. Neyse, gidebilirsin. Eyvallah abi. Aa, Kaptan'ın kardeşi, ne haber abi? İyi, senden ne haber kanka? İyi kanka. Ya kanka, bir şey söyleyeceğim. Ben de 434 bin lira, 430 bin, 434 lira var da 250 lira da 250 liraya gerek yok da. Ben de çok para vardı zaten de. Neden çarkı çeviremiyorum onu hiç bilmiyorum. Vallahi ben de bilmiyorum. Hata vermiş demek ki ya. Kesin olabilir bence. Neyse ya, gideyim evime gideyim artık. Gideyim derken de evim de yok benim. Neyse, evime gideyim. Yes be! Aa, doğru ya, burası benim evim. Üst kata çıkmak istiyorum. Evet. Burası koca ayakın aile evi. Tanıdım. Burada da tuvaletimiz var. Tuvalete gidiyoruz burada da. Yani buzdolabına bakayım, yemek var mı? 5 dakika sonra.